Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber sesin yalıtımı veya soğurulması ile ilgili bir deney yapacağız. Gerekli olan malzemeler:
Ses kaynağı, kapağı kapanabilir bir kap ve yumuşak dokulu bir kumaş.
İlk önce ses kaynağımızdan sesi havada dinliyoruz. Oldukça net duyuluyor. Şimdi kabımıza koyup da dinliyoruz. Sesi az da olsa dışarı verebiliyor.
Şimdi yumuşak yüzeyli kumaşımızı koyuyoruz ve dinliyoruz. Sesi hiç duyamıyoruz.
Gözlemlediğimiz gibi ses yumuşak maddelerde yalıtılır ve soğurulur.